B Y D Sealion yedinin üç batarya seçeneği farklı kapasite ve hızlı şarj özellikleriyle kullanıcıların çeşitli ihtiyaçlarını karşılıyor. Bataryanın şarj süresi ve kapasitesi şu şekildedir. yetmiş bir virgül sekiz kilowatt saat batarya. Bu batarya günlük kullanım için ideal olan standart menzil sunar ve yüz elli kilowatt hızlı şarj desteğine sahiptir. Hızlı şarj ile bataryanın yüzde ondan yüzde seksene dolma süresi yaklaşık otuz dakikadır. seksen iki nokta beş kilowatt saat batarya. Orta menzilli bu batarya uzun yolculuklar için daha uygun olup yüz elli kilowatt hızlı şarj özelliğine sahiptir. Bu batarya da benzer şekilde hızlı şarj ile yüzde ondan yüzde seksene otuz otuz beş dakikada ulaşır. doksan bir virgül üç kilowatt saat batarya. En büyük kapasiteye sahip bu batarya uzun menzilli sunarak yüksek enerji kaynaklarına uygundur. yüz elli kilowatt hızlı şarj desteği sayesinde bataryanın yüzde ondan yüzde